Ve çok beklenen karar çıktı efendim. Merkez Bankası faizi %50'de sabit tuttu. Karar sonrası yapılan açıklamada sıkı para politikasına devam mesajı verildi.
Piyasaların gözü faiz kararındaydı ve Merkez Bankası Mart, Nisan, Haziran ve Temmuz'da olduğu gibi Ağustos'ta da faizi sabit tuttu. Ve Para Politikası Kurulu açıklamasında jeopolitik gelişmeler nedeniyle yüksek enflasyon riskinin hala canlı olduğuna değindi. Enflasyonda kalıcı düşüş sağlanana kadar sıkı para politikası duruşunun sürdürüleceği ifade edildi. Yani yakın dönemde faiz indirimine gidileceğine dair herhangi bir işaret vermedi Merkez Bankası. Ve piyasalar dövizde yatay seyir devam etti. Güne 33 lira 80 kuruş seviyesinde başlayan dolar yine aynı seviyede kaldı. Euro da 37 lira 50 kuruş seviyesinde işlem gördü. Gram altında yeni bir rekor daha kırarak 2747 liraya yükseldi.